Sağlıklı salata aslında mevsimine uygun sebzelerle ve yeşilliklerle yapılır. Öncelikle bunu söylemek lazım. Çünkü artık her mevsim her şeyi bulabilir hale geldik. Lütfen mevsimine uygun olsun. Bu mevsimde bizim bulabildiklerimizle size çok basit bir örnek yapacağız. Mesela roka hem çok lezzetlidir hem de son derece sağlıklıdır. Her bir gramı başına, her bir kalorisi başına, bize verdiği kalori başına sağladığı besin öğesi son derece yüksektir. O yüzden bizim için çok değerli. Hemen bu rokaları aslında elimizle bile parçalayarak yapabiliriz biliyorsunuz. Hiç bıçak kullanmaya gerek yok. Bıçak kullanmaya gerekli olanları tabii ki bıçakla değerlendirmek ya da kesmek daha doğru olacaktır ama bu şekilde rokayı parçalıyoruz. Kaç kişilik yapacaksak miktarını ona göre ayarlayabiliriz. Rokayı parçaladıktan sonra bunun üzerine diğer malzemelerimizi koyabiliriz ki mesela maydanoz son derece sağlıklı olduğu için ve antioksidan etkinliği son derece yüksek olduğu için, C vitamini oranı yüksek olduğu için hemen hemen her salatamıza kullanmamızda fayda var. Roka ve maydanozun üzerine salatalık eminim hepimizin sevdiği şeylerdir. Salatalıklardan istediğimiz kadar koyabiliriz. Bu şekilde. Kırmızı biberimizi de mutlaka bu salatanın içerisine kullanalım. Ne kadar çok kullanırsak bence o kadar iyi. Yani hemen hemen her salataya da zaten yakışıyor. O yüzden hem sağlıklı hem görüntü olarak güzel. Yine bunu renklendirmek için avokado biliyorsunuz tropik bir meyve ama aynı zamanda içerisinde çok değerli yağları var, proteini var. O yüzden protein oranı da yüksek bir salata elde etmek isterseniz yine avokado ile de süsleyebilirsiniz. Eğer tadını seviyorsanız. Egzotik meyvelerin tatları biraz bizim için farklı biliyorsunuz. Bunun üzerine hem içerdiği yağlar hem de protein oranının yüksek olması nedeniyle bazı kuru yemişleri kullanabiliriz. Ya da çörek otu ve susamı kullanabiliriz. Şimdi burada hem çörek otu ve susam var hem de ceviz var. Ben değişiklik olsun. Bu sefer cevizi değil de çörek otu ve susamı kullanacağım. Yine hem görüntü olarak güzelleştirecek hem de lezzeti çok değişik bir şekilde artıracak. Eminim çok hoşunuza gidecektir. Bu salatayı özellikle kılan şey de şu anda en son koyacağım şey olacak. Çünkü bu salatanın içerisine filiz koyacağım.
Bu filizleri hazırlanması son derece kolay. Mesela şu elimde gördüğünüz mercimek filizi yaklaşık 4-5 günde kendiliğinden oluşan, sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendiliğinden oluşabilecek olan bir filizdir. Bunu salatanızın üzerine koyduğunuz zaman hem inanılmaz lezzet verecek hem de enzim içeriği, vitamin mineral içeriği, antioksidan içeriği, içerisindeki enzim yapısından dolayı son derece sağlıklı olan, son derece güçlü besleyici özelliklere sahip olan bir filizdir. O yüzden bence koyabildiğiniz kadar bundan koyun. Buzdolabında çok rahatlıkla bir hafta kadar muhafaza edebilirsiniz. O yüzden bence hazırlayıp her zaman evinizin, buzdolabınızın bir köşesinde bu tür filizleri bulundurmanızda fayda olabilir. Hatta bu sefer biraz torpilli yapalım bu salatayı ve içerisine maş fasulyesi filizinden de koyalım. Bu da yine son derece hem sağlıklı hem de lezzetli olan bir filiz. Evet, salatamız hazır. İçerisinde avokado olduğu için yağ koymanıza bile bence gerek yok. Sadece biraz limon sıkıp belki damak zevkinize göre çok az tuz ilave ederek afiyetle yiyebilirsiniz.